Şu an yayındayız şu an. Şu an daha kapatmayacağım yayını. Daha yayını kapatmıyoruz usta. Kapatmıyoruz usta. Mük. Kapatmıyoruz usta. Mük. Tamam. Şu an ses algılıyor mu? Mük tamam. Her şey güzel. Sesi sanki kıssam daha iyi olacak ama. Sesi sanki kıssam daha iyi olacak ama. Sesi sanki kıssam daha iyi olacak ama. Kes lan. Araba niye tutuyor lan? Teknoloji mantısı yok mu ya? Gidek. Teknoloji, teknoloji. iPhone falan alak. Bir tane push bizi öldürdü. Selam usta. Aa bir de nakit istiyorsun. 10.000 nakit. 10.000 nakit çıkıp geliyoruz. Sohbet hızlı la. Ya arabayla gidelim ya. Sohbet hızı ne la? Buradan nakit istiyor biliyor musun? Kapat geriye. Koş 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 la. Hop. Banka çek 10.000 TL yapıştı cebe. Koş. Koş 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 koş. Oy be arabaya bak. Telefon var ama korkuyorum ben şimdi telefonum şey olur diye. Haterlar bilmez.
Aga 10.000 ne be? Bizi kekliyor bu. Ali. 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 Mert Kandemir. Kim lan bu? Amına koyayım bari follow atın lan. Şeye mi gitsek? Şu an 113 param var galiba. What the fuck? Kekom. Bu ne amına? Anam. Kim gelirse artık ya. Bana ne zaten. Öyle keyfe yapıyorum. Onu orada birini sikiyorlar. <laughs> Ben nereye gidiyorum lan? Aga yayında şey açmak yasak mı lan acaba? Ananı. Araç alsa yok ya, biriktirek işte. Canlı yayın kalitesi mük. Oradan gitmeden polis var. Bence bir 8000'de gider lan aslında. Ha? 8000 açayım mı? Her yaştan kişi açıp dinliyor. Orospu. So chick. Ne oluyor? Artık oyunu kafama göre öyle oynayamayacağım galiba. Bir boz RP.
Bana mı diyorsunuz lan? Gözümün arkasından sağ çek diye. Arabaya bak ya. <laughs> Tabii hızlı şey geçmiyor. Her yaştan kişi.
Bende öyle bir şey yok. Niye çarpıyorsun dostum?
Efendim?
Bende öyle bir şey yok ki.
Yanlışlıkla çarptım, özür dilerim.
Yalan söyleme. Vardır vardır. 2-3 bir şeyler ya. Oo. Oo. Oo.
Hoş geldiniz. Arabadan inilmiyor. Heh, tamam. <laughs> Hoş geldiniz. Aman koyayım ne çıkıyorum madem izlemeyeceğim. Cebat. 20 tane daha. Kanka çık araçtan. Kanka araçtan çık. Araçından çık. Araçtan çık. Orospu evladı ya. Vallahi orospu evladı.
Değil misin?
Bu kurt adam bana
Aga aracım çalındı ya.
Ne yapabilirim beyefendi yani sonuçta.
Uğur'un narko.
Aga aracım çalındı bir.
Şu arkadaşı yola bırakıp geliyorum.
Aracımı çaldı ya. Ya dostum. Göte bak. Kral ekibim yok ya. Vallahi, ama vallahi istiyorum ekip. Ekip yani yapabilirsem bir tane. Vallahi istiyorum ekip yani. Burası nasıl sürücü amına koyayım? Bu ne ambulans beni ölecek. Gribi vallahi sonucu varsa.
Bin.
Bakar mısın? Dostum. Beni az ileride indirir misin?
Nerede?
Köprüyü çık öyle. Ben burada ineyim. Burada ineyim kanka, eyvallah.
Az daha gidiyordun.
Allah ya.
Az daha tahtalı köye gidiyordu amına. <coughs> Haterlar bilmez. Beni gezecek göz gözüne tiyanlı. Bak istedi değil mi? Bu da bak. Aa, o da varmış, iyi. Aa, bak. Kilitlendi bak, açabiliyor herkes ya, bu ne? Aga bir 10.000 TL çek yine. Kanalında şey atarız. Bak şimdi 20 tane gemden al. Bir tane de olta al. Gerisini de şeye atak. Şuraya yatırak geri. Şu an kaç var üstünde? Direkt tamamını at işte. 9.800. 9.590. 9. Yatır. 9. Allah'ta. Geri bir hani varsa sunucu elinde isteriz. Evet, telefona şey açabiliyorduk hani. Şey açabiliyorduk telefona, şarkı markı. Olmuyor mu ya? Gitti mi? Aha.
Mekanik. Oho. Mekanikleri işaretle bir tanesinde çalışacağım. Ama ne bu ne ya? <laughs> Dur, Blips'ten. Selamünaleyküm. Lan mikrofona ne? Heh. Selamünaleyküm. İsminizi görmüyorum valla. YouTube olduğu için. Aga Blip. Mekanik, mekanik, mekanik. Garaj mıydı la? Chat'te yazın bir. Garajdı galiba. Mekanikler haritada gözüküyor mu? Chat. Garajda gözüküyor. Mekanik nerede? Dur bakar şimdilik. Bunun ismi neymiş? Garaj. Mekanik nerede? Ya, arkadaşlar size bırakıyorum. Hangi işte çalışayım ya? Chat'e yazın hangi işte çalışayım? Bir sürü iş var. İşte sarımsak sarısılmazmış la. Mekanik olur. İşte ana kapalı. Mekanik olur. Ana silah ekipmancısı olur. Emlak olur. İkinci el falan satılır. Size bırakıyorum. Ne alayım? Ama buradan şey yapabiliyoruz. İşaretleyebiliyoruz. Ne olayım? Chat'e yazın. Ben ona göre sizin kararınızı da yapacağım. Yazın chat'e. Kapalı. He, açık olanları şey gösteriyor. İyi iyi. Çünkü bazen çalışmaya gidiyorsun yazıyorsun. Ona bir şey yazmıyorlar. Chat. Ne olsun? Aa, banka bir şey yazmış. Böyle daha iyi. Onluk izleyici şu an bir ama. Chat kim? Ananı koltuğu yüksel. Aşağıda bir dakika. <laughs> Hala gideceğim lan. Daha kötü oldu. Chat ne iş görüyorsunuz? Bekleyin açayım görün. Emlak vesaire. Dur. Neresi? Bura.
Oy. Güzel yer, güzel yer, güzel yer. Chat'i seçin. Nasıl çıkıyoruz lan? Lan. Çıkılmıyor. Kapalı açacağım telefonu. Şimdi ne tam. Ne olsun chat? Yazsınlar. Ya şey. Ay yıldız nere? Şuraya ya ya. Bak ben şu ah. Ya bence orası güzeldi be. Chat yazın, ona göre karar verek. Bak ben buraya girdim, nasıl çıkacağım? O anda bir yazarsınız. Bak çıkılmıyor da. Aa. Burası da güzelmiş lan. Chat bir söyleyin, çıkılmıyor chat. Nereye girdim lan ben? Oha. Bir şey diyeyim, ben bu özelliği bilmiyordum lan. Ya ben nasıl çıkacağım buradan? Ya telefon kapatıp mı yapacağım ben bunu? SC de değil. Neyse o zaman biraz ya Q falan mı? Back, Enter, Shift, CTRL, Alt. Yok.
Maskeleri çıkartalım lütfen. Araçları düzgün park edelim.
O zaman
Maskeleri çıkartmayanlar için cezai işlem uygulanacaktır.
şey iş yapak. Madrik mekanik. Yok lan. Ha, burası da güzel aslında la. Burası da büyük. Burada değildi lan o.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor.
Öbür tarafta.
Araçlarınızı düzgün park edin.
Bu değildi.
Maskeleri çıkartın lütfen.
Anladık amına koyayım biz siz.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Araçları düzgün çekin, maskeleri çıkartalım lütfen.
Kulağıma sok gel. O galiba Ciro. Kim izliyorsa bir çete yazsın ya, ben görmüyorum.
Maskeleri çıkartalım lütfen beyefendi.
Buraya mı çalışsam?
Maske çıkarırsan
Aga bak şimdi bak. Buradan para kazansam kaç para kazanıyorum onu da bilmiyorum. Sonra buradan geleceğim şöyle. O bir gideyim, bir gideyim, bir gideyim. Anlaşayım. İstediğim parayı vermez derse başka iş buluruz. Ses deneme tam oluyor. Adam açmadı lan. Yine ora. Spam amına koyayım.
Alo.
Selamünaleyküm. Ben iş için geldim.
Ne için geldin?
İş.
Doluyuz kanka.
Dostum, aleykümselam.
Küm. Ya,
Kusura bakma, arkadaşın gözleri kötü de ben geçtim ya. Bir şeyiniz var mı?
ya vallahi bir şeyimiz yok da bizi bir yola bıraksan çok tatlı olur be.
Yola mı? Bırakalım buyurun. Ne oldu? Araç mı ters döndü?
Ya motor düştü ya.
Aga ben iş için aramıştım da.
Dolu reis, mekanik dolu.
Tamam. Ama ne koyayım. Lan bir iş istedik o da olmuyor be. Bu ne ya? Burası nere? Aslında güzel yer bak. Aslında güzel yer ama işte. Aga şey var tarafında ya. Ben böyle balık tutmak falan da istiyorum. Neresi boş ki şimdi? Şey nerede ya? Neresi de öbür yer. Öbür mekanik. Ay Yıldız. Yok lan öbürüydü. Ciro. Yok lan. Bakın nere? Şura. Ya ben nasıl geri çıkacağım? Ben istemedim. Ben burayı istemiyorum. Nasıl çıkacağım? Shift DR Alt Delete Insert Home yazmıyor ki ya. Ay Yıldız Emlak. Empower. Oy, Empower. Ben bunu aldım. Aga ben tekler amına koyayım. Ben bir kraldır ya. Ben bir kral. Empower'ı ara. Yapıştır.
Leo.
Selamun aleyküm. İş için aradım.
Yok beyefendi, işçi almıyoruz.
Tamam o zaman. Hayırlı işler. Amına koyayım, bir iş alamadık. Lan bir iş bulamadık la, bu ne la? Baggins nere? Ah bu ne? Mekanik de güzellik ya. Güzel ya makinelik. Mekanik.
Bir yer daha arayacağım. Onlar da istemezse artık yani. Aa, burası GMG garaj değil mi lan? Chat nereydi? Buggy, Buggins. Ananı. Ananı. Hay. Ne yalan söylüyorsun lan? Sil. Yayın kalitesi kötü şu an. Şu an yayın kalitesi. Şu an yayın kalitesi. Yayın kalitesi şu an iyi olması lazım lan. Aga ya yayında bir kişi izliyor yok ya. Ya of. Tamam bu da sorun yok. Kim konuşuyor lan? Chat bir dakika ya. Chat kim? Cidden ben miyim o? Kral. What the fuck? Bu arada şey. What did you say? Refresh bir şey olur mu lan acaba?